Patlama geldim ya.
Üzülme gülüm. İnan senin elinden bir şey gelmezdi. Hem görüyorsun işte nasıl bir kahpeyle savaştığımızı.
Gene de insanın içi bir tuhaf oluyor Yıldırım. Kızın hiçbir suçu günahı yoktu ya.
Bak gülüm, şu başımızdaki dertlerden bir kurtulak. Zaten sonra ben de elimi eteğimi çekmek istiyorum. Ama şu an üzülecek zaman değil.
Yıldırım çok korkuyorum sana bir şey olacak diye. Yeter artık.
Gözün aydın bacım. Yıldırım müjdeli haberi verdi. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol abi, darısı başına.
Ben cezalarla evliyim be bacım.
Öyle deme be abi. İnşallah sen de kurtulursun da bir an önce mutlu bir yuva kurarsın.
Zor be bacım. İnan çok zor.